Aşkımı kalbinde saklar mısın?
Sonsuza dek evet.
Evet. Sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ben Kahramanmaraş depreminde ayağımı kaybettim. Ebrar sitelerinde ailemi kaybettim. Ankara'da tedavi gördüm. 23 ameliyat geçirdim. Beni sevgi iyileştirdi. Gerçekten Enes eşim iyileştirdi. Benim için çok zordu. Gerçekten çok zordu. Enes hem anne oldu, hem baba oldu, hem abi, kardeş, her şey oldu. O yüzden sevgi iyileştirdi diyebilirim. Asrın aşkı şu an düğünle taçlandırılıyor gerçekten. Gerçekten çok heyecanlıyım. Protez ayağım var. Onunla çıkacağım için daha bir heyecanlıyım. Hani nasıl olur onu da bilmiyorum. Ama yanımda Enes olduğu için gayet de güzel olacağına inanıyorum. Çok mutluyum. Annemin mezarlığı Ekinözü'nde. Oraya gittim, davetiyesini bıraktım, davet ettim kendisine. Kardeşimi davet ettim en güzel şekilde. Bugün onların beni izleyeceğini biliyorum. Onlar her zaman yanımda olacaklar bugün. Sevgi hiçbir şey engel değildir. Yani Enes'in bana dediği tek bir cümle var. Ayak sevgiye engel değildir. Sen bir ayaktan ibaret değilsin. O yüzden her zaman birbirlerini çok sevsinler. Birbirlerine sahip çıksınlar ve hiçbir zaman birbirlerini bırakmasınlar ne olursa olsun.
Şu an ilk diyeceğim cümle çok heyecanlıyım. Yani o 6 Şubat gecesinden itibaren bugünlere gelmek bizi cidden çok mutlu ediyor. Yani 11 ay hastanede bir serüven geçirdik ve oradan kurtulabileceğimizi hiç düşünmüyordum ama çok şükür kurtulduk ve şu an bu kurtulmamızı en güzel şekilde taçlandırıyoruz düğünümüzle beraber. Yani mutluluğumuzu saçıyoruz. Cidden seviyorsanız yani hiçbir şeyin engel olmayacağını bilmemiz gerek. Onun için çok güzel bir şekilde sevgiye layık bir şekilde düğününüzü yapmanızı diliyorum. 6 Şubat'ta deprem olmasa da biz sabahına Tuğçe ile anlaşıp nişan elbisesi bakmaya gidecektik. Deprem olduğu için bu mutlu günlerimizin hepsi ertelendi. Deprem olduğu için de yani bunları yaşayabileceğimizi düşünmüyordum. Ama şu an o yaşayacağımız gündeyiz ve çok mutluyuz.